Bayılıyorum buraya.
Biz de yine bunlar da pergolalar, güneşten korunmak amaçlı.
Kaç metrekare?
70 metrekare.
Açılır kardeş. Ben şuraya da
Sayın Bakan, Tayfun Bey çalışacak o.
Yani kışın da millet şey yapacak, denize girecek. Bir numara düşünüyoruz. Evet, tıpkı Koynak gibi, Giresun'daki ada gibi bizim de böyle çok şirin bir adamız olacak. Şimdi burayı düzenliyoruz. Yakında heyecan duyacağımız, mutlu olacağımız bir bölgeyi kazanacağız oldu.
Bu adama da mahcup olmamış olur. Anladın mı?
Çok güzel, heyecan verici bir proje hazırlıyoruz. Ve iddialı bir proje olacak. Perşembe'ye yakışan, Ordu'ya yakışan, hatta Ordu'nun sınırlarını zorlayan bir güzel çalışma yapıyoruz. Şimdi biraz önce arkadaşlarla projemizde konuştuk. Yeni bazı düzenlemelerle onu daha da zengin, daha da başarılı bir hale getireceğiz. Bazı önerilerim oldu. Şimdi burası gerçekten bir merkez olacak. Burada Aktaş'ın kayası var, bir ufacık bir adamız var. Bunu adaya dönüştüreceğiz. Aynı zamanda doğayla iç içe, denize kadar inen ağaçlar var. Yemyeşil bir ortamda burada hem restoranıyla, plajıyla, hanımların, beylerin rahatlıkla denize girebileceği güzel bir plaj olacak. Bir önerim de burada aynı zamanda bu güzel ortamda toplantı da yapılabilecek bir mekanın oluşması. Bununla ilgili planlamalarımızı yapıyoruz.